Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem kısmet açma işlemidir. Kısmetinizin açılması için. Şimdi nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda taşıyın. 20 günlük bir süreçte dediğiniz şekilde işleminiz olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak çıkartın ve dediklerimi uygulayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki temizlik hastalığınız varsa, sürekli temizlik yapıyorsanız bunları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. Kısa sürede etkiyi göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Her şey güzel olacaktır. Bana ulaşmak için de WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.